Evet, merhaba, ben Kocaeli İzmit'ten Jet Ali. Şimdi bu videomuzda daha önceden açıklamıyordum. Biliyorsunuz sadece benden çubuk alanları falan açıklıyordum. Ama bu sefer bizim olayın, yani geçtiğimiz günlerde ölçtüğüm yerden tonlarca toplamda işte elmaslar falan da çıkmış diye duydum. Yani o resimlere aldanmayın. Basındaki resimler o oradan buradan indirme usulen zamanında çekilmiş örnek resimlerdir. Bahsedilenin çok çok üstünde elmaslar falan da çıkmış ölçtüğüm yerde. Çubuklarla ölçtüğüm yerde çıkan definelerin haberlerinin ekran resimleri çektim. Bazılarını da yan yana koydum. Sıkıştırma yaptım. Operasyon diye bir klasör yaptım. Onu buraya atacağım sizlere. Göreceksiniz. Şimdi define bulmak kısmet. Define bulup defineden faydalanmak kısmet. Kaderi kim yazıyor? Allah yazıyor. Kaderi jandarma mı yazıyor? Hayır. Kaderi kom mu yazıyor? Kaçakçılık işte şube müdürlüğü mü yazıyor? Hayır. Eğer ki sizin kaderinizde, kısmetinizde define hem bulup hem faydalanmak varsa hiç yakalanmazsınız. Veya ruhsatlı kazarsınız, işte devletten yarısını alırsınız falan. %40'ını, yüzde yarısını falan neyse. Şimdi ben orayı onu anlatacağım size. Bu videoda gördüğünüz bir şekilde hem TikTok'a da koyacağım. Bu haberlerin linkini şey yazın. 12 kişi, 6 kişi tutuklanmış, 12 kişi gözaltına alınmış. O haber bizimki. Diğerlerinki Kocaeli'de birçok defineler bulunmuş. Tarihi eser operasyonları falan filan olmuş. Kocaeli'de tarihi eser kaçakçılığı diye Google'a yazın, görürsünüz birçok haberleri. Şimdi ben hepsinin linkini ayrı ayrı atma uğraşmayayım. Ekran resimleri yayınlayacağım sadece. Bakın orayı bakırla ölçtüm ben. Bakır ve şu paslanmaz çelikle. Bakın bu diğerleriyle karışmasın diye bunun sapını yamulttum. Bu paslanmaz çeliğin yamulttum diğerleriyle karışmasın diye. Bakın bu ikisinde de iddialı değilim ben. Tamam, bakır boşluk falan filan bulur ama metal satmadan metal bulma konusu şu anda sattığım çubuklar. Bu çubuklar. Anladınız mı? Şimdiye kadar iki kişi aldı sadece. <laughs> Gidip de binlerce satmadım. Yani milyon dolarlarla kazanmadım. Trollere duyurulur.
Bir de ne var? Bu var. Bu en iyisi. Ve bakın ben bunlarla iddialı değilim şu ikisiyle. Şu ikisiyle iddialı değilim. İddialı olmadığım yerden 3 ton define çıkmış. Benim sarkaç bakımıma göre 3 ton. Ama arkadaşın dediğine göre elmaslar, altınlar ayrı ayrı. Ayrı ayrı. Bu basına yansıyan, bu gözükenler bir kısmı yani. Ve bazıları da savcılıkta duruyormuş malzeme. Bir anlaşma falan durum mu var, ne var bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle çubuklarla beğenmediğim, şu anda beğenmediğim çubuklarla bu ikisiyle gittim, ölçtüm orayı. Basında da göreceğiniz gibi Kabaoğlu, yani Umuttepe Hastanesi, Kocaeli, İzmit'teki tepedeki, zirvedeki Umuttepe Hastanesi'nin yolun üzerinde beni aldılar, götürdüler BMW ile oraya. Daha öncesinde de bu üst düzey memurlarla falan çay içtik. Ondan sonra oradan götürdüler onu, onun arkadaşı götürdüler oraya. Dedim ki burası. Burası. Ve uydudan falan da bakılmış. Zaten kayıtlı gibi bir şeymiş orası. Ondan sonra aradan geçiyor 5 sene. İlk önce bir tünel falan bulunuyor. Hatta o tünelin görüntüsünü de yayınlarım buraya, görürsünüz. Tünel bulunuyor. Tünel bulunduktan sonra gözle görünür bir şey olduğu için ondan sonra aradan 5 sene geçti. 5 sene sonra geçtiğimiz günlerde sabaha karşı 4'te kepçeli kazı yapıyorlar ve KOM polisleri, KOM, jandarmanın komu mu? Jandarmanın komu oluyor mu bilmiyorum yani. Polisler operasyon yapmışlar. Suçüstü yakalamışlar. Albay da dahil hepsini. Sonuçta vatan hainliği değil yani. Tarihsel kaçakçılığı yani memlekete millete zarar veren bir suç değil. Hırsızlık değil, yolsuzluk değil, memleketi soymak değil, işte terör değil, bilmem ne değil. O yüzden tarihsel kaçakçılığını ben basit görüyorum açıkçası. Açıkçası basit görüyorum. Ama ben şahsen suç işliyor muyum? Hayır. Beni götürüyorlar, ölçüyor. Para da almadım. Hiç ölçüm parası falan da almadım hiçbirinden yani. Ben bütün ölçümlerden para almadım. Hepsinden para alsaydım <laughs> zaten en azından bak adamlar da faydalanmalı. Ben derdim aldığım ölçüm parasını kar sayardım kendime. Niye ölçüm parası aldığımı anlayabiliyor musunuz? Ben mesela beni çağırıyorlar, diyorum ki abi ölçüm parası isterim ben. Normalde ortaksın sen. Ölçüm parası istenmez. Niye istiyoruz? Aa bak bizden adamlar 5 sene sonra benim ölçtüğüm yeri kazıyor, benim haberim yok. Orayı ölçenlerden biri bensem benim haberim olacak. Benim haberim olsa benim cinler büyük ihtimal bizi korumaya alırlar ve ihbar olsa dahi hiçbir sıkıntı olmazdı orada. O jandarma veya polis çıkıp operasyon yapamazdı. Niye? Cinler öyle bir dünya saniyede 300 bin kilometre hızla gidiyor. 7 saniyede dünyayı tur alıyor cin. Gider onun damardan girer, uykusunu getirir, bilmem ne yapar veya başka bir olay olur falan filan. O jandarma oraya operasyon yapamazdı büyük ihtimal. Jetali'yi yanlarına almadılar kazarken. <laughs> Başlarına bu geldi. Ama sonuç itibariyle benim için gurur verici bir şey. Ben bu ikisini beğenmiyorum. Yalan yok. Saf bakır çubuk ve bitiremiyorlar.
Tamam, boşlukta falan güzel. Ve bunların gösterdiği yerde 3 ton define çıktı ama ben yine beğenmiyorum bunları. O yüzden şimdi bunların hepsinin üstünde şu çubuğu satıyorum. Pardon. Şu çubuğu satıyorum. Şu çubuğu. Olay bu. Tabii kendim define bulana kadar ve ben define bulduktan sonra ruhsatlı kazı yapacağım yani. O konuda rahat olsun herkes. Tarihi eser kaçakçısı olmayacağız. Ama kendim define bulana kadar ne yapacağım? Bende sermaye yok. Ruhsat bedava mı oluyor yani? Bir de şimdi devlet bazı kişilere veriyormuş, bazı kişilere vermiyormuş diye duyduk. O yüzden ben kendimi riske atmamak için şu anda işte yarım metre, bir metre, 1,5 metre falan bir yer bulacağız. Parayı bulacağız. Ondan sonra ruhsatlı kazı yapacağız. Olay bu. Dolayısıyla bakın hiç iddialı olmadığım bu iki çubukla 3 ton define buldum. Haberlerde göreceksiniz ekran resimlerinden. Meraklısı Google'a Kocaeli tarihi eser kaçakçılığı yazsın. Operasyonu yazsın. 12 kişi gözaltına alındı. 6'sı tutuklandı. Bunların 6'sı tutuklandı. 6'sı cezaevinde. 6'sı serbest bırakılmış adli kontrolle. Olay budur. Yani demek ki neymiş? Çubuklarla define bulunabiliyor. Ben orada basit bir elektronik alantarama da vardı o dönemler. Sonradan bozuldu o. Onunla da ölçtüm oraya ama ilk iş çubuklarla ölçtüm. Bunlarla. Ve ben bunları beğenmediğim halde 3 ton define buldum. Artık mesele ne? Ben şimdi bunu niye tavsiye ediyorum? İstesem bunları satarım ben. Bunlardan birilerini satarım. Ben bunu niye tavsiye ediyorum? Bu 2000 çelikten en özel olan çeliği. Bunun ne tip çelik olduğunu söylemiyorum kimseye. Meslek sırrı, bir tane komiser aramış beni. Israr ediyor adam. Neredeyse emekli komiser gerçi de neredeyse tutuklayacak adam. Diyor ki o çeliğin hangi çeşit olduğunu söyle diyor. Dedim abi kusura bakma komiserim, meslek sırrı. <laughs> O yüzden benim meslek sırrını kafama silah dayasan alamazsın. Hatıra satıra da olmaz. Kimse kusura bakmasın. Ben askerleri severim. Şu anda tanıdığım komutanlar var. Onlara da şey yapmam. Ama buradaki komutanları ben tanımıyorum. Ben başka komutan tanıyorum. Ayrı konu. Bazı komutanlara bakım falan yapmıştım. Benim iş yerime falan gelmişti. Oradan tanışıyoruz yani. Define işi falan filan ayrı konu tabii ki. Onlarla da. O da zaten şu anda onlarla da yapmıyoruz bir şey. Bu çubuklara neden güveniyorum? Hepsinden daha çok. Bu çubuklar bilimsel makale okuyarak geliştirdim. Onun için çok farklı. Olay bu. Olay bu. Şimdi ben 8,5 dakika oldu. Bu haberleri koyuyorum. İlgilenenlere bu çubukları satıyoruz. 5000 TL. Olay bu. Olay bu. Ve beğenmediğim çubuklarla define bulabiliyorsam ben, bunlarla siz neler bulabilirsiniz? Ve ben bakın bunu yamulttum. Yani karışmasın diye yamulttum diğerleriyle. Çünkü çok benziyor. Bunun arasında dağlar kadar fark var o yüzden. Anladınız mı? Olay bu. Şimdi YouTube'a da sığması için hemen YouTube'a koyacağım bunu. 10 dakikayı geçmemesi gerekiyor. Hadi bakalım, iyi günler.